Nerede yaşıyorsunuz Barış Bey?
E, İngiltere'de yaşıyorum yaklaşık beş yıldır.
Türkü söylemeye ne zaman başladınız ve sizi etkileyen etken neydi?
Evet. Türk, Türkü söylemeye ne zaman başladım?
Hı hı.
Yani klişe olacak ama ufak yaşlardan itibaren başladım.
Evet,
Ee, e, ailede babam müzisyen olduğu için dolayısıyla e, evimizde ufak yaşlardan itibaren e, o müzik tınıları hep vardı.
evet.
iki üç sene kadar öncesinde de işte ilk eserlerimi yayınladım.
Hı hı.
Ee, yaklaşık son eserimi de üç ay önce yayınladım. Bana Kaldı isimli bir eser.
Evet.
Sözleri bana ait, e, müziği sevgili müzik yönetmenim Ceren Subari'ye ait.
Hı hı. Türkülerinizi yorumlama süreciniz nasıl geçiyor? Farklı bir alanda da çalışıyor musunuz? Başka bir mesleğiniz var mı? Yoksa sadece bu işe mi e, kendinizi adapte ediyorsunuz?
Farklı bir mesleğim var. E, bu yani müziği tamamen e, hobi olarak e, sevdiğim için yapıyorum.
Boş zamanlarınızda ilgileniyorsunuz yani. Değil mi?
Evet, evet, evet.
Evet. En sevdiğiniz besteniz hangisi?
En sevdiğim bestem hangisi? Zaten bir tane kendime ait yayınladım.
Hı
Daha öncekiler e, anonim ve e, başka arkadaşlarımıza aitti.
hı. Hı.
Bu son bana kaldı eseri bana ait sözleri.
Evet. İlham aldığınız sanatçılar kimlerdir Barış Bey?
Ee, ilham aldığım sanatçılar şimdi hepsini sayamayız tabii ki.
Öncelikle Enver Barış Bey.
Ama e, yani tabii ki yani sonuçta evde ilk başta e, onun zaten e, ne, diye, ne diyelim aşılamasıyla bağlamaya başladık.
Evet.
E, tabii daha sonra işte bir dönem e, arabesk müziğe yönelme oldu. İşte efendime söyleyeyim Uğur Karakuşlar, Aktanlar, Ümit Yaşarlar.
Hı hı.
Sonra bir dönem halk müziği oldu işte e, Musa Eroğlu'lar, Neşet Ertaşlar, işte İsmail Altunsaraylar, e, Sabahat Akkirazlar, Zaralar.
Evet. Hı hı.
Böyle e, tabii e, yani dinlediğim sanatçılar çok e, saymakla bitmez.
Evet. Hı hı.
Ama neticesinde e, tabii kendi e, bunları dinledikten sonra e, işte kendi olmak tabii süreç.
O daha önemli.
E, şu an bu süreçteyiz herhalde.
Evet.
Tabii ki o daha önemli.
Aynen. Yeni bir projeniz var mı Barış Bey?
E, evet, bir proje düşünüyoruz. Nasipse Ekim Kasım gibi e, bir bayan arkadaşımla birlikte bir düet çalışmamız olacak.
Hı hı. Hı hı.
Sevgili Ezgi Doğan,
İnşallah. Başarılar diliyorum.
İnşallah çok teşekkür ederim.
Bir soru daha soracağım. Hatta iki soru daha soracağım size.
Tabii.
Ee, <laughs> benim işim bu.
<laughs>
<laughs> En büyük hedefiniz ne? Bu yolda veya diğer mesleğinizde en büyük hedefiniz ne?
Yani hedefler bitmez.
Evet.
İlk önce onu söyleyelim. Hedefler bitmez. Ee, yani ben oldum kelimesini ben çok seven birisi değilim.
Hı hı.
Ee, ben oldum kelimesi çok e, sıkıntılı bir kelime çünkü. Hani ben oldum, işte ben kendimi öğrenmeye kapatıyorum.
Evet.
Böyle bir şey yok.
Olmaz tabii ki. Evet.
Ee, insan her gün bir şeyler öğreniyor. Bu müzikte de böyle yani.
Kesinlikle.
Hani sonsuz bir derya. Ee, ben oldum dememeli.
Hı hı.
Ama e, yani müzikte belki ileride işte e, müzik yönetmenliği, aranjörlük gibi e, hayallerim var.
Hı hı. Evet. Olumsuz bir eleştiri aldınız mı?
Hı hı. Olumsuz bir eleştiri
Veya e, yani üzen oldu mu? Çekememezlik gibi bir şey oldu mu?
yok. Ee, yani şöyle söyleyelim, zaten eleştiriye açık olmanız gerekir bir iş yapıyorsanız.
Kesinlikle. Hı hı.
Hani e, bu işi paylaşıyorsunuz sonuçta, insanlar dinliyor.
Evet.
Ee, sonuçta beğenen de olur, beğenmeyen de olur illaki. Beğenenlere, beğenenlere de saygımız var, beğenmeyenlere de saygımız var.
Hı.
E tabi ama e, eleştirinin de bir seviyesi olmalı. Yani e,
Evet.
yapıcı eleştiriler olmalı.
Hı hı.
E, ama yani o kadar e, hani beni üzen, ne bileyim beni kıran falan bir eleştiri aldığımı hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun.
Hı hı.
Evet, güzel. Bingöl'e hiç gittiniz mi?
Hayatımda bir kere gittim.
Hı hı.
E, ya doğma büyüme İstanbul tabii ben.
Evet. Peki dinleyenlerimize bir mesajınız var mı?
Evet, onu okudum. Ee, bizi dinleme zahmetinde bulunan e, herkese çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler iletiyorum. Ee, müzik dolu günler diliyorum.
Evet, onların adına teşekkür ediyorum. Evet, yeni projelerde inşallah tekrar görüşürüz.
İnşallah, inşallah ben de çok keyif aldım kendi adıma.
Çok memnun oldum.
Çok teşekkür ediyorum. İyi günler.
İyi günler.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın, iyi çalışmalar.
Çekip gittin benden uzak, aralarda ömrüm tutsak.